Yani her defasında daha ne kadar diye soruyorum Emin Baba. Daha ne kadar canımı acıtacak? Ne kadar daha sevdiklerimin canını yakacak bu adam?
Ömrü yettiği sürece.
Çekecek çilem var diyorsun yani.
Ateş. İnsanlar evlatlarından vazgeçmezler. Onlara iyilik yaptığını zannedip gırtlaklarına yapışırlar, nefessiz bırakırlar. Fark etmezler. Senin baban da böyle bir adam. Ama unutma. Ne o senden vazgeçecek, ne de sen ondan.
Ya ben geçtim. Emin Baba ben geçtim. O adamdan defalarca vazgeçtim ben. Yani ben utanıyorum o adamdan ya. Onun oğlu olmaktan, babam olmasından utanıyorum ben. Yok olsun istiyorum. Sonra niye böyle düşünüyorum diye kendimden de utanıyorum.
Utanmaktan korkma. Utanma duygunu yitirseydin kalbin kururdu. Ama bak senin kalbin pıtır pıtır atıyor. İyilik diye atıyor. Sen iyi bir adamsın Ateş. Hem de babana rağmen. Babanın yaptıklarına rağmen iyi bir adamsın. Düşünsene bir. Utanma duygun olmasaydı neler yapardın? Belki baban gibi olurdun. Ateş. Eğer sen benim evladım olsaydın, seninle gurur duyardım. Azıcık hükmü varsa söylediklerimin, ne olur sen de kendinle gurur duy.
Sağ ol be baba. Sağ ol.
Babasının evine gidecekmiş. Git. Git gerizekalı git.
Yalnız öyle ölmez. Bak böyle kafasını sık çıksın. Ondan sonra yer çekimiyle karışık yukarıdan bir koyacaksın kafaya öyle kesin gider yani.
Kafasını kıracağım onun.
Ya kızım tamam. Ben de bir sinirlendim, parladım orada falan da. Böyle bütün güne yaymıyorum. Boş ver yani.
Sana ne be Allah Allah.
Ya tamam bana niye atar yapıyorsun ki? Yani nimet günahtır hani o yenmeyecek hale getiriyorsun onu.
Senin kim o?
Heh?
Sen sadece Kenan'a mı sinirlendin yoksa akşam pek romantik geçmedi mi?
Oha! Yuh! Çüş! Sen ne cüretle bana bunu soruyorsun be?
Yok ya, cüret babında değil, ondan demiyorum ben. Ne alakası var cüretle şimdi? Biz dün akşam Ayşen'le beraber geldik yani belki bazı şeyleri bölmüşüzdür diye şey yaptım ben.
Sen var ya. Sen kabasın oğlum, kaba. Heh. Sen işlenmemiş demirsin.
Bir şey söyleyeyim mi? Bilakis. Bayanlar beni çok kibar bulur. Hepsi söylüyor yani.
Evet arkadaşlar, 2B sınıfından Demir arkadaşımız sıfatları öğreniyor. 1. Bayan sıfattır. 2. Onun doğrusu kadındır. Kadın.
Bayan.
Kadın.
Bayan.
Kadın.
Bayan.
Kadın.
Tamam. Sen ikisi birdensin. Hem bayan hem kadın. Hani Biden. Çekil.
Allah'ım neden bütün ölükler bana denk geliyor? Sınanıyorum ya Rabbi.
Aynaya bak anlarsın.
İnanabiliyor musun? Yaptıklarımı şımarıklık zannediyorlar. Halbuki içimde ne fırtınalar kopuyor. Yüreğim nasıl parçalanıyor hiç kimsenin haberi yok. Ama ne yapayım? Ben de böyleyim. Ben de hayata bu şekilde tutunuyorum. Bu şekilde ayakta duruyorum. Onlar buna şımarıklık diyorlar. Ama benim de hayatla savaşma tarzım bu. Yalana, riyaya karşı ayakta durmak ne kadar zor bilmiyorlar. Beni de senin gibi cansız, ruhsuz, duygusuz zannediyorlar. Ama her insan bir değil ki. Herkes sevgisini bu kadar kolay ifade edemez ki. Kanayan kalbinin sızısından vazgeçip sevda ateşinde yanamaz ki.
Ya gerçek aşksan?